Güle güle. Sarar. <laughs> Çıldırdı bunlar ya.
Bravo be.
Helal olsun sana be. Vallahi bravo.
Bak açıldı adamlar, görüyor musun?
Bravo bravo.
Bravo! Bravo! Oh, oho! Harika oldu. Mehmet abi bunu nasıl yaptın? Durdurayım mı?
Nalları delikmiş.
Hala dönüyor.
Dur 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 dur, yeter o kadar.
Bravo, bu motoru gene yukarı attı.
Ciddi misiniz ya?
Video aldın mı?
Harika, harika. Harika. Tam filmlik. Bravo.
İkinizin de cesaretini kutluyorum.
<laughs> Motor ne yaptı? Sustu galiba motor.
Harika ya.
Şahane bak. Hacı düz duvara tırmanıyor. <laughs>
Bak bak.
Atla motora, atla, atla, atla.